Evet.
Analar çeker zahmeti, babalar bilmez kıymeti. Hepimiz Peygamber Efendimizin ümmeti.
Allahümme salli ala seyyidina ve ala seyyidina benim
Peygamber'e salavat. Allahümme salli ala Muhammed.
Allah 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 Allah.
Selam ver abi, selamla. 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 Haydi bakalım. Ya.
<laughs>
Bir dakika ulan ne?
Ya dur lan, dur lan. Hayır.
Bak bir dakika o sen.
Sen
Ya bu kitapsız ya. Ya bu
ay ay bak baksana şu peşref çeksene. Peşref çek önce.
Haydi haydi.
<laughs> Ya <laughs> haydi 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 abu. Haydi haydi önce ya size helal olsun ya.
Haydi haydi.
Güleş tutma ya.
Şimdi Bülent şey et de şampiyonu ilan et de.
Ya
Dur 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 şampiyon önce şampiyonu araya gir şey yap da.
Araya gir.
Garibin elinden, elinden, elinden. Bana kardeş nasıl edim, nereye gidem vay, nereye gidem vay. Göl başına vardım, tren duruyor. Göl başına vardım, tren duruyor.
Göl başına vardım, tren duruyor.
Zalim baban beni gurbet ele yolluyor. Şalvarlı gelin, dali gelin, valla fistanlı gelin. Vay.
Vay size kurban olayım ben ya. Ulan ciğer sana kurban olayım ben ya.
Ulan ben herifim ya. Evet hocam. Hadi gel.